Şimdi o inkılapların yapıldığı günlere bakıyoruz. Çok mühim bir şey. Anadolu'da erkek kalmamıştı. Anadolu'da erkek yoktu. Birinci Dünya Harbi, Çanakkale Harpleri, Çanakkale Harpleri 250 bin, 300 bin koç yiğidin öldüğü, şehit olduğu yerdir. 250-300 bin. Onlara bağlı 10'la çarp 3 milyon. Anadolu'nun nüfusu neydi ki zaten? Köylerde 70 yaşla 7 yaş arası erkek yoktu. Dolayısıyla köpeksiz köyde değneksiz dolaştılar inkılabı yapanlar. Önce nesli tükettiler. Hiç yokken, hiç sebep yokken Birinci Dünya Harbi'ne soktular. Bunların biraz daha kalitelisiydi onlar. Enver Paşa, Talat Paşa falan. Yine it takımı da bunlardan biraz daha kaliteliydi onlar. Milliyetçiydi onlar. Vatan haini değildi. Yanlış yaptılar. Dünya Harbi'ne soktular. 7 cephede, 7 ordu mahvu perişan oldu. Hulusi Bey diyordu, bir tümen asker Elazığ'dan gönderdik. Geriye bir kişi gelebildi diyordu, bir kişi. Geriye o bir tümenden bir kişi geri geldi diyordu. Hepsi gitti. Şimdi Anadolu'da erkek kalmayınca, yani karşı ses verecek, niçin bunu yapıyorsun diyecek bir potansiyel kalmayınca istedikleri gibi at oynattılar. Önce kıyafet inkılabı yapıldı, sonra harp inkılabı, sonra tekke, zaviye, medreseler kapatıldı. Bugün başkan inkılaplardan bahsediyor. Öyle mi? Tam Birinci Dünya Harbi'ndeki vasat meydana gelmiş şu anda. Eğer ne istese cesaretle onu yapabilir. Cesaret gösterse ne istese onu yapabilir. Vasat meydana gelmiş. Herkes evde. Korona dedin herkes titriyor. Aynen 7 ile 70 arası kimsenin olmadığı gibi şimdi de 7 ile 70 arası sokaklarda kimse yok.
Yani hem dışta hem içte devletin varlığını tümüyle ortaya koyup ve yanlış şeyleri silkeleyip atması için bundan daha müsait bir zemin asla mümkün olmaz. Allah verir ayrı mesele ama çok müheyya edilmiş bir zemin var. Bu zemin korona zemini. O gün insanlar yoktu, sokağa kimse çıkmıyordu. Bugün hastalık var, kimse sokağa çıkmıyor. Eşittir yani, aynı şeye eşittir. Sokağa çıkmamayı alırsan aynı şeye eşit olan iki şey birbirine eşittir. Bugün Allah kuvvet versin ve cesaret versin. Düz davanlar tabii ayrılmaya başladılar. Kelle korkusu. Yani kelle koltukta şimdi inkılap yapma zamanı. Tam zamanı yani, tam zamanı. Hem dışa karşı hem içe karşı. Şimdi eğer bu korona olmazsa, Avrupa'yı eve tıkmasaydı, Akdeniz'de bizim takalar öyle at oynatabilir miydi? Yani adamlar düşünebilmiyorsun, 1920'de uçak gemisi var Fransa'nın. Ta o günden denizler hakimiyeti. İngiliz zaten konuşmaya değmez. Mutlak hakimiyet var İngiliz'in. Alman, bu üç domuz Türk'ün amansız düşmanı. Bunların arasından bugün bizim 3-5 takayla Allah'ın izniyle Akdeniz'de meydan okuyoruz, kafa tutuyoruz. Sebebi korona. Bütün devletler içeriden esir alınmış. Dışarıda bir iki bayrak sallıyorlarsa esir alınmış. İşte bu büyük, mühim bir şey yani tarihi, belki tarihin bir dakika edip edemeyeceğini bilemiyoruz. Bütün dünyayı evine tıktığı bir hadise. Acayip bir şey, görülmemiş. Bu vasatta eğer inkılap yaparsa hiç engel çıkmaz önüne. Engeller ortadan fıtri olarak kalkmış durumda yani. Fıtri olarak kalkmış durumda. Ki önceki inkılapları yapanlar böylesi bir vasattan istifade ettiler. Hiç kimse karşılarına çıkamadı, çıkmadı. Yoktu ki çıksın. Yoktu ki çıksın. Konya'da Bozdağ mı, Bozbey mi bir kaza var. Konya'da bir televizyon konuşmasında burada bir kazada erkek kalmamış dedim. Hemen birisi canlı yayına bağlandı. Ben dedi şahidiyim o günün. Kazada tek erkek yoktu dedi. Ben o günün şahidiyim. O bizim kazada dedi tek erkek yoktu.
Olanlar da rahmetlik babam hatırasını anlatıyordu. Bir tane hayso varmış. 80-90 yaşında. İnsan azmanı bir şey. Kış yaz, kış göksü açık. Karlar böyle serperdi diyor göğsünü. <laughs> Böyle bir cins. Bir o vardı, bir de ben vardım diyor köyde. 7'den aşağı diyor. 7'den aşağı ama aynen teyp gibi. Ne görmüşse hiç unutmayan bir cins. Babam anasından doğduğunu bile hatırlıyor. <laughs> Öyle bir cins. Hiç unutmuyor. Diyor şeyde haber geldi. Aşağı köylerden, şehirden tarafa. Dediler ki Ruslar Palu'ya dayandı. Rus işgali Palu'ya dayandı. Diyor Hayso ne kadar kadın varsa, köyün ne kadar kadın varsa hepsini topladı bir odaya. Geçti kapısına oturdu diyor. Kılıcını bilemeye başladı. Eğer kazara babam diyordu, eğer kazara birisi bir tüfek patlasa, bir top patlasa, bir şey yapsa kadınların hepsini kesecekti. Namusumuz Rus'un eline düşmesin diye. Namusumuz Rus'un eline düşmesin diye o kadınların hepsini kesecekti diyordu. <laughs> Allah yüzümüze baktı da diyordu. Tüfek müfek patlamadı. Bir haysu kalmış, bir babam kalmış bir köyde. Birisi 80-90 yaşında, birisi 7 yaşında, 6 yaşında. Böyle bir vasatta inkılaplar yapıldı. Anadolu yoktu. Anadolu bitmişti. Erkek kalmadı Anadolu'da. Anadolu'da erkek yoktu. Kalanlar da bitlerle, hastalıklarla, efendim, pirelerle boğuşuyordu. Öyle gittiler yani. Tifo, tifüs. Bizim zamanımızın hastalıkları değil mi? Tifo, tifüs. Tifüs biliyorsunuz bit hastalığıdır. Tifo sebzelerin yıkanmamasına falan gelen bir hastalık. Salgın. Bunlar geldi mi götürüyor. Bizim çocukluğumuzun harcı alem hastalıklarıydı bunlar. Tifo, tifüs. Şimdi korona var. Şimdi korona var. Allah cesaret vere. Netice-i kelam dua ederim. Allah cesaret ve istikamet vere. İnkılap yapmanın tam günü yani. İnkılap yapacak adamın hiç eline geçmeyecek bir fırsat var şimdi. Tam günü. Hıfzı sahaya göre dışarı çıkma yasağı koy, tamam, bitti. Allah kuvvet vere. Bu Kalay-ı İslamiye'nin üç Kalay-ı İslamiye'den birisi neydi? Harf. İkincisi tarikatlar. Üçüncüsü örf, adet, kıyafet. Örf, adet, anane, kıyafet. İslam cemiyetini ayakta tutan üç kal'a bunlar.
Bunları koyduktan sonra, tahrip ettikten sonra bir herhangi tepki gelmemesi için de 3 engel koydular. 3 engel koydular. Birincisi insanın kendi engelini koydular. İnsanı öyle yabanileştirdiler ki insan kendisi İslam'ı kabul etmiyor. İslam'ı daha güzel göremiyor. Buna misal mı istiyorsun? Dün biz sarığı çıkarmayız dediği için topa tutulan Rize, bugün topa tutsan belki sarığı sarmayacağız diyecektir. Aradan 100 sene geçmedi daha. İnsanlar böyledir. Rize ben sarığı çıkarmam kafamdan dediği için biliyorsunuz Yavuz toplarını Rize'ye çevirdi. Şehri imha edecekti ve ederdi biliyorsunuz. O adamın yapmayacağı bir şey değil. Yapıyordu zaten. Hemen biz sarığı çıkarttık dediler. Sarığı çıkarttılar. 3-5 tane alim idam edildi. Dün sarığı çıkarmamak için topu göze alan, denizden hücumu göze alan Rizelilere bugün sarığı sardırmak için tekrar topları Rize'ye çevirmek lazım. Her vilayet öyle. Orada olduğu için söylüyorum. Yani orada vukuat var diye söylüyorum. Herkes, hepsi öyle. Risale-i Nur talebeleri ki sünnet-i seniyenin ihyasına memur. Vazifeleri bu. Vazifesi bu. Yani düşünün bir asker vazifesi de istihkam yahut da bilmem ne. Yani bir sınıf. Şimdi asker o kendi sınıfından başka her şeyle uğraşıyor. Diyorsun ki ya sen ne yapıyorsun ya? Efendim ben buradaki hizmeti daha mühim görüyorum. Onun kulağından tutarlar, hak ettiği cezayı verirler. Nur talebelerinin vazifesi sünnet-i seniyeyi ihya etmektir. Sünnet-i seniyeyi ihya etmektir. Hocalık, ağalık tavrı yapmak değil, alimlik tavrı, mürşitlik tavrı yapmak değildir. Sünnet-i seniyeyi ihya etmektir. Koydukları en büyük engelden birisi, şer güçlerin, tahribi yapan güçlerin, İslamiyet'i Müslümana terk ettirdiler. Müslüman artık Avrupa'yı hayatı İslami yaşayışa tercih ediyor. Kendi haline bıraksan öyle işte. Bugün kendi haline kalmıştır. Kadını icbar eden var mı çarşaf çıkarması için? Erkeği, emekliyi, efendim yani resmi dairede işi olmayan, memuriyeti olmayan, askerlik, subaylık işi olmayan adamın İslami kıyafete göre dolaşmasına engel var mı bugün?
Hocalar bile bir tane kirli sakal takıyor suratına. Sabunla yıkayıp yıkayıp temizlemeye çalışıyor. Ama 1000 tane sabun, 1000 kalıp sabun yıkayıp kirli sakal o. Temizlenmez. Sakal değil çünkü. Keçilik, başka bir şey değil. Şimdi alimi böyle yapıyor. İslam'ı bu hale getirmiş. En büyük engel bugün, birinci büyük engel İslam'ı kabul etmemesidir Müslümanın. Müslüman İslam'ı tercih etmiyor. Bugün tercih serbest çünkü. Tercih etmiyor. İkinci büyük engel yakın akraba engelidir. Cemiyetin engelidir. Bir Müslüman kendi kendine açtı. İslam'ı kendisine daha üstün gördü. İslam'ı kendisine hayat tarzı olarak kabul etti. Çarşafını giydi, sarığını sardı, cübbesini giydi. Mecburiyetlerin dışında konuşuyorum ben. Ya ayda yaşamıyorum yani. Mecburi değil adam. Palto da giyebilir, şalvar da giyebilir, cübbe de giyebilir. Tercihini İslam'a kullandı. Hemen ilk engel anadan babadan, kardeşten, bacıdan, teyzeden, haladan gelir. Yakın akraba. Sen deli misin, divane misin? Senin istikbalin var. Sen istikbalin yoksa çocukların istikbali var. Yarın bunlar hiçbir yere girdirmezler. Bizim şeyin, Allah selamet versin, Necun dediği gibi o 28 Şubat'ında diyor bir yerde diyordu ki vallahi billahi 7 sülalemize devlet kapısı yasak. <laughs> Şimdi onun dediği gibi hemen yapışırlar yani 7 sülalesine 7 sülalesi gelir. Ondan sonra cemiyet, aa senden böyle oldun. Aa senden mi çarşaf giydin? Allah Allah, bu nereden çıktı? Bu sarık nereden çıktı? Bu cübbe nereden çıktı? Sen nereden geldin? Sen bunun sonunu biliyor musun? Bunun cezası var, işte karakolu var. Hemen. İkinci büyük engel cemiyet engeli. Bu ikisini aşabilirse üçüncü engel kanun engeli. Sarı sarana 10 ay ceza. Risale okuyana 1,5 sene hapis. İlahir kanun cezası. Bu ikisini aşabilene işte keyif başlıyor. Kanunla keyif etmek. Baba yiğit ikisini aşmış. En büyük baba yiğitlik kendini aşmak. İkinci baba yiğitlik cemiyeti aşmak. Üçüncü baba yiğitlik çok keyiflidir. Mahkemelerde hakimlerle alay etmek. Yüksektir o. Üstad Hazretleri'nin yaptığı gibi. Hakimler böyle pencerenin önüne oturmuşlar. Ağır Ceza Mahkemesi Afyon. 6-7 maddeden 6-7 idam talebi var.
Savcı sayıyor. Şunlar, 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 şunlar. O sıra Üstad Hazretleri ayağını kaldırıyor, şöyle koyuyor. Cübbesini de alıyor üstüne, cebinden kırılmış tesbihini çıkarıyor, koyuyor oraya. İpi kırılmış tesbih. Hakimler de tam pencere karşısında ya, böyle tutuyor, ipi geçiriyor. Tutuyor, ipi geçiriyor. <laughs> Aynen içindeki adam bunu anlattı bize. Halıcı Sabri, Allah rahmet etsin. Karabük'e gelmişti 61'de, o anlattı. Biz diyor kendi kendimizi yiyoruz. Ya üstadım, güzelim, <laughs> senin 10, 100 tane, 1000 tane itin var. Birine ver o tesbihi taksın yani şimdi. Sen dinle hele ne diyorlar, bizi idam edecekler. İçimizden söylüyoruz. Ben bilhassa ben söylüyorum diyor. <laughs> Allah rahmet etsin. Söylenip duruyorum içimden diyor. Üstad taktı. 99'u taktı, imameyi taktı, bağladı. Ondan sonra diyor birdenbire ayağa kalktı üstad. Fırlama şeklinde ağzını doldurdu, balgam mahkemenin ortasına attı. Ben sizin ebedi hayatınızı kurtarmaya çalışıyorum. Siz benim idamıma çalışıyorsunuz, dedi, bir konuşma yaptı. Ondan sonra dedi ki diyor, bu tükürmenin ağzımda muhafaza edemedim. Tükürmenin cezası bilmem kaç kuruştur. Parayı mübaşiri çağırdı, al bu parayı dedi. Cezası o kadarmış. <laughs> Avukatlar diyor karıştırdık, hakikaten o kadarmış para cezası. O günün parası 50 kuruş, 25 kuruş neyse. Ondan sonra diyor arkaya dön dedi ki, nasıl kardeşim, beğendin mi? <laughs> Allah rahmet etsin. Ve de söyleyince tabii hüngür hüngür ağlıyor. Nasıl kardeşim, beğendin mi, rahatladın mı dedi diyor. Üçüncü devre artık kanunlarla, hakimlerle, bilmemlerle alay etme devresidir. Hulasa üç büyük inkılap olmuş. Üç büyük kara İslamiye yıkılmış. Bunun karşısına üç büyük engel konulmuş. Ama bugün Allah'ın lütfu keremiyle diyelim büyük bir vasat meydana gelmiştir. Allah irade versin, irfan versin, kuvvet versin, ihlas versin. Tam inkılabın yapılacağı gündür yani. Ama ne yapabilecek bilemiyorum. Sözü çok uzattık. Buyur.